Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar tam iki yüz yirmi beş T L'lik Google Play aldım. Ve bugün arkadaşlar bunları harcayacağız. P K X'de harcamaya karar verdim. Ay çok heyecanlıyım. Hemen geçelim. Ben şimdi resim defterime almak istediğim şeyleri yazdım ve <gasps> Sophia and You paketi mi? Ay şunu alalım arkadaşlar. Bu arada alalım. Ama ben bunlardan almayacağım. Yumi petlerinden. Aklımda e, başka şeyler var. Yani Yumi petin de değerli olup olmadığını bilmiyorum. Yani kolunda mı taşıyor, kafasında mı falan diye değerli mi bilmiyorum. O yüzden almayacağım. Ve alacaklarıma geçeyim. Şimdi yazdım. Ee, ilk önce şu hemen. Ha. Bu leopar stilinden leopar paketini alacağım arkadaşlar. Leopar paketi petim yazmışım. Bunu alacağım. Ay çok heyecanlıyım. Bir tıkla satın al diyorum. Sonra yüz, iki yüz kırk bir liramız kalmış, kalıyormuş. Aldım. Bu dostum leopar peti çok değerli. Çünkü bizi kafasında taşıyor. Ay gelmesini bekliyorum. Ay çok güzel. Tam beş tane veriyor yani. Takaslayabileceğim. kırk bin altın ve elli beş elmas da verdi. Ay çok güzel. Sonra vahşi leopar stili almışım. Ben bunu uzun zamandır gerçekten istiyordum. Fakat şöyle bir düşünce de var aklımda. Ee, şu hani Sophie and You paketi geldi ya. Acaba onun kıyafetini mi alsak? Hani <laughs> ya da petini üçlü. Ama şöyle bir şey var. Bu Vahşi Leopar paketi seti daha ne zaman gelir bilmiyorum. O yüzden ben direkt Vahşi Leopar paketinin stilini alıyorum. Evet, tam olarak öyle yapmışım. Sonra yüz elli beş bakiyemiz kalıyormuş. Aldım gitti. Ay çok heyecanlı. Ay çok çıldırıyorum şu an. Bu arada hepsine bakacağız video sonunda. Yüzümüz, saçımız. Ben zaten saçımı değiştirmiyorum çoğu zaman. Çantamız, kulaklığımız, ayakkabılar. Ay, ayakkabılar çok güzel. Falan. Ay çok güzel şu an. Sonra beş x yani beş tane Noel Pet Pod'u yazmışım. Bunlar. beş tane alıyorum çünkü bana Joker Sadık Dost lazımdı. Diğer petler de gerçekten çok güzel. Buddy Buz ejderhasından çok istiyorum. Evet ve alıyorum.
Evet, şu an bir tıkla satın al diyeceğim. Sonra yüz falan paramız kalıyormuş. Aldım. Çok heyecanlıyım. Bayağı kısa video oldu bu arada. Şu an üç dakika oldu bile. <laughs> Bu pet podların açılımı gelecek. Tüm pet podlarımı aynı anda açıyorum videosu. Gelsin mi? beş x pet podumuz da geldi bu arada. Evet, sonra hani şey gelmiş de bu mevsimin en iyileri. Ay neymiş? Bu mevsimin en özelleri. Evet. Buradan. Kaç paramız kaldı? Yani az paramız kaldı. Bakmak istiyorum bir. Kaç kaldı diye. Hı. Tamam, o zaman şunu mu alsak? Bakalım. Yetiyor bu arada. Alıyorum ben bunu Google Play paketinden. Tamam, ben normalde başka yazmıştım da onu aldım şimdi. <laughs> Aldım. Bunu çok istiyordum. Elmas da veriyor bu. Galiba ben bunu yazmışım. Bakayım. Yapacağım, bakacağım şimdi. Aa, adına bakamam ki. Aldım çünkü. <laughs> Neyse. Olsun. Evet. Ay çok güzel. Tamam, şu an alacağım her şeyi aldım. Yani yazdığım her şeyi aldım. Artık bakma zaman. Hemen dost yuvalarıma bakayım. Ay dost yuvalarım. Bunların da bu on beş tane pet podunu da aynı anda açılımını çekeceğim arkadaşlar. Sadece on beş gün bekleyin. Ay petime bakmak istiyorum hemen. Yaygın mı? Evet yaygın. Ay dostum Leopardo. beş tane binek yapacağım. iki tane bebek kalsın. Ay çok iyi şu an. Kıyafetleri denemek istiyorum. Onu bir şu atlet don takımı giyeyim. Heh. Ay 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 ay. yüz dokuz elmasım ve elli altı bin altınım da oldu. Yani. Ay çok heyecanlı. Evet, bu şekilde çok istiyordum. Ay şey nerede ya? Bir onu da giyeceğim. Da bulamıyorum. Heh, burada. Yüzüme takayım ben. Şu arada kullanacağım bu arada bazı zamanlar. Ay bu değil ya. Benim yüzüm nerede? Çaldılar yüzümü. Arkadaşlar ha buradan saçımı da takayım ben. Biliyorsunuz beni bazen bu saçları falan da kullanıyorum arkadaşlar. Beni hep o şekilde tanımayın. Bazen de bu. <laughs> Ee, benim saçım nerede? Benim nasıl? Ha, buldum. Tamam.
Ay çok güzel arkadaşlar bu arada. Ben kombin yapmayacağım şu an. Çok heyecanlıyım yani. yüz dokuz elmasım var yani, şaka gibi bir durum. Şu Sophie and You paketini de bir bakalım arkadaşlar. İnceleme videosu gibi düşünün bunu. Bir de inceleme videosu. Sophie and You paketi. Bu arada ben oyuna girdiğimde gelmesi şaka mı? Ve çok ucuz bence hepsini toplama iki yüz otuz lira. Yani bir hafta bir paramı biriktirirsem alabiliyorum, neyse. Öncelikle saçı bu şekilde. Ee, falan bu şekilde. Ya ben beğenmedim Sophia'nın paketini. Ya ben beğenmedim. Ah, saçı da beğenmedim pek. Sonra Eurock diye bir paket var. Bu zaten çok az şey veriyor. Ben bunu da beğenmedim. Yol otobüsü var Sophie and You'nun. Yumi Pets var. Bunun e, dediğim gibi değerli olduğunu bilmiyorum. Bu yüzden e, almayacağım. Birinde görürsem kafasına biniyorsa alırım tabii. Zaten başka bir şey gel gelmemiş çok. You gitar ve You spot ışığı gelmiş. Çok gereksiz bence. Neyse benim bugünkü videom bu kadar. Ay paketler çok güzel. Şunların açılımı gelecek. Elmasımı biriktiriyorum. Gördüğünüz gibi el, elmaslarımı biriktiriyorum. Elmaslarımı biriktirdikten sonra söz veriyorum açılım videosu yapacağım. Kendinize iyi bak. Ay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.